Ömer Uşak'ın arkadaşı sen misin? Sıtma oldum içeride. O zaman sıtma olacaksın da sonra kalkacaksın yürüyeceksin. Yok öyle bir şey. Seninki battaniye verir bana, yemek getirir. Yürek, cesaret öyle kavgaya girmek değil abicim. Hiç tanımadığım bir adamın başında böyle durmak. Hey gidi Ömer'im be. Sor, sor da.
Ramiz.
Sen niye geldin bakayım buraya?
Ramiz.
İçeriden lafla çıktım arkadaşım ben. Bunları görüyor musun? Adam deştik girdik içeri. Şimdi kokoşlara sebze doğruyoruz. Niye? O defteri kapayalım diye. Bana bak arkadaşım bana. Seni var ya.
Hazır aralamışken defteri. Bir bak bakayım içine. Ramiz'le Ömer.
Laf anlamıyor musun lan sen?
Doğru bir şey de anlayayım. Birileri bir oyun oynamış Ömer'e. Bir şeyler dönmüş. Bir şey de adam gibi anlayayım.
Sonra olup gideceksin mi? Dayıyı bilmem. Onun işine akıl sır erdirmek bana düşmez. Ama oyun diyorsan, bir şeyler var diyorsan, dursun derim ben de sana. O zamanlar bizde gardiyandı. Bela bir şey. Ömer'e kafayı takmış bir kere. Derler ki paraların yerlerini öğrenmeye çalışıyor. Ama her gün Ömer'in ağzı.
Ne olmuş ona?
Ha işte. Ne olmuşuna bak sen. İçeride operasyon oldu ya. Onlardan da bir iki ziyan oldu tabii. Bu Dursun'un leşini çıkardılar yangından. Tam Ömer'in yanından, anlatabildim mi? O zamanlar bir laflar çıktıydı.
Ne diye?
O kadarını da bana sorma arkadaş. Bu Dursun'un bir kankası vardı. Gardiyan. Şimdi bir fabrikada güvenlikçi. Bekir Sanas. Ona sor.
Başka?
Bu kadar.
Yeter lan, başlatma be!
Sen neredenim demiştin?
Ulucanlar, terör bloğu.
Oo.
Oyu sen o zaman görecektin asıl.
Bilmez miyim?
Sanki bir bunlar öldü. Gardiyanız ya biz, bizimki can değil çünkü. Haftaya anma toplantısı var dernekte. Ona geldim. Bize. Ben sizin oradan bir arkadaş tanırdım. Dursun abi.
Ah ah, ciğerimdi o benim. Allah rahmet eylesin, adam gibi adamdı.
Pisi pisine öldü.
Ne diyorsun?
O Ömer denen yanında.
Sen biliyor musun?
Biliyorum tabii. Hepsini biliyorum.
O ne var ya?
Ha.
Hepsi o başının altından çıktı. Ama var ya, biz de az kan almadık. Anlattı mı Dursun?
Ha. Anlattı tabii. Bir de sen anlat.
Söylemedi paraların yerini. Onca para yoka gitti. Söylese dörtte biri bizim ha. Suratını bok çukurlarına soktuk o Ömer'in. Ne dayaklar yedi. Bir görsen kollarını, bacaklarını kırdık teker teker.
Öyle mi?
Söylemedi. Ben yapmadım deyip duruyor. <laughs> Biz de yedik. Ama Dursun taktı kafaya bunu. O son gün var ya.
Ya, baskın günü.
Biz tuttuk bunun koğuşun yolunu. Girdik içeri. Dursun oradan bir bıçak kaptı. Yüzüne cardı. Sonra şuraya cardı. Yardı. Surat gitti. Görecektin. Bitti adam yani.
Sonra?
Sonrası yok. En son orada gördüm Dursun'u. Koçum benim be. Dursun'a.
Dursun'a. Bu da... Ömer'e. Ömer'e! Dursun mu öldürdü Ömer'i?
Ne diyorsun be? Ömer! Ömer öldürdü Dursun'u.
Ömer mi? Birbirlerini mi öldürdüler?
Bilmiyorum. Yapma gözünü seveyim. Ramiz Karaeski girdi içeri.
Ne oldu sonra anlat!
Bilmiyorum.
Ne oldu lan? Ne oldu Ömer'e anlat!
Ramiz aldı.
Nasıl aldı Ramiz? Cesedini mi aldı Ömer'in?
Bilmiyorum. Ramiz aldı götürdü. Hepsini hastaneye götürdüler. Yaralıları da... Yapma. Niye? Niye yapıyorsun bunu? Niye?
Ömer'in bir hatırası olsun diye.
Geçmiş olsun.
Ömer, ne oluyor lan? Neler oluyor oğlum? Bir garip bir şey var. Selim, bana bir adres bul. Bu operasyon vardı ya. Hayata dönüş. Oradakileri İstanbul'da sonra hangi hastaneye götürmüşler? Öğren. Bu Ramiz, bu Ezel ne yaptılar sana oğlum? Neyi öğrenmeye gidiyorum lan ben?
Ali, korktuğu şeyin üstüne gider. Her ne pahasına olursa olsun düşer peşine. Gözünü kırpmadan atlar kendi uçurumundan aşağı.